Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bugün kar zarar problemlerinin 3. videosuyla devam edeceğiz. Soru seviyelerini ve çeşidini biraz daha arttırdık arkadaşlar. 3. videoyu bitirdikten sonra temel düzey soruları bitireceğiz. Dediğim gibi en son bir tane de yeni nesil soru videomuz var. Ondan sonra bu konuyu umarım halledersiniz. Evet, öğrencilerin genelde en çok takıldığı soru tipiyle devam edelim. Yaş sabun kuru sabun kuruduğu zaman kar zarar problemini öğrenci karıştırıyor. İyi öğrenci de olsa karıştırıyor. Yaş sabun kuruduğunda %40 fire vermektedir. Kilosu 50 TL'den alınan yaş sabun kuruduğunda %20 kar elde etmek için kuru sabunun kilosunu kaç TL'den satılmalıdır demiş. Şimdi şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Biz bunu oran orantıda da gördük. Kısmen yüzdede de değindik arkadaşlar. Bir yaş sabun %40 fire veriyor. Diyelim ki sen ve kilosunu nereden almışsın? Sen bunu 50 TL'den almışsın değil mi? Şöyle de arkadaşlar 100x yaş sabun alalım. Tamam mı? Ne kadar aldık biz bu 100x yaş sabunu? 100x çarpı 50 mi diyoruz? Bu arkadaşlar ağırlık. Bu da bizim için maliyet değil mi? Eşittir diyoruz. Yaş sabun kuruduğunda %20 kuruduğun %40 fren veriyor. İlk önce şu karı karıştırmayalım. Şuraya kadar bir bulalım. %40 fire veriyorsa arkadaşlar biz buna ne diyeceğiz? 60x çarpı A diyeceksin. Şu bizim için nedir arkadaşlar? Yeni ağırlık. Unutmayalım. Yeni ağırlığımız. Bu da bizim için arkadaşlar yeni maliyet. Bunları bu şekilde yaparsak hiçbir şekilde hata yapmayız arkadaşlar. Şimdi bu işlemimizi yapalım. Şu A demiştik biz buna. Tamam, bu işlemimizi yaparsak arkadaşlar şu x'ler birbirini götürecek. Sıfırlar da giderse arkadaşlar buradan ne kaldı? 50 mi kaldı? 500 kaldı değil mi? A eşittir o zaman 500 bölü 6 gibi rakam çıkacaktır. Demek ki bu nedir bizim için? Maliyeti mi? Benden ne diyor? %20 kar elde etmesi için. Gelip ben bunun %20 karını bulacağım. Diyeceksin ki 500 bölü 6 çarpı %20 kar nedir? 120x bölü 100 mü? Şu %20 karı. %20. Tamam, bu işlemi uygulayalım arkadaşlar. Şu x'i yazmayalım %20 dediğimiz için. Bu sıfırlar gitti arkadaşlar. 2 sıfır gitti. Bunu da 6'ya böldüğümüz zaman buradan ne kalacak? 20 kalacak. İşlemimizi yaptığımız zaman buradan ne kaldı bizim için? 100 liraya mı geldi? Demek ki arkadaşlar ben bunu %50 karlı satarsam %20 kar elde etmem için kaça satmam lazım? 100 liraya satmam lazım. Mantığım bu. İkinci bir soruya devam edelim arkadaşlar. Burada kesirli çıktığı için kafamız karışmış olabilir. İkinci soruda da arkadaşlar mantığım yine aynı.
Bunu kapatıp siz çözün, çözemezseniz beraber sorun çözümüne bakarsınız. %20 fren veriyor arkadaşlar. O zaman yaş sabun ağırlığı 100x olsun. İlk önce maliyetini yaş sabunun kilosunu kaçtan almışım arkadaşlar? 80 liradan. Diyeceğim ki 80 çarpı 100x eşittir. %20 fire verdiysem fire verdiğimde şöyle hesaplayalım o zaman. 80x olmaz mı? O zaman şöyle diyeceğim. Yeni maliyeti A olsun çarpı 80x. Şu bizim için nedir arkadaşlar? Fiyatı. Bu da bizim için son ağırlığı. İşlemimizi sadeleştirmelerimizi yaparsa arkadaşlar 80 ile 80 gitti. X ile X giderse A eşittir 100 mü gelecek? Benden neyi soruyor? En sonda %30 kar elde etmek için. O zaman bunu alıp buradan yapalım. 100 çarpı 130 bölü 100, %30 karı budur arkadaşlar. Bu da bizim için neye eşittir? 130 eşittir. Bu kadardı. Bunun bir zor sorusuyla devam edelim arkadaşlar. Bu sefer de maliyeti falan versin. Hatta enflasyon sorusuyla devam edelim. Enflasyon sorusuna geldik arkadaşlar. Enflasyonun %40 olduğu bir ülkede memur maaşları ilk 6 ayda %15 zam yapılıyor. Bu soru da önemli. Dikkatle dinlemenizi istiyorum. Şimdi enflasyon ne? İlk önce ona karar verelim. Enflasyon ne arkadaşlar? Bir ülkede bir ürünün zaman içinde değişim miktarıdır. Hani derler ya enflasyon %20 arttı. Bu ne anlama geliyor? Senin malın 100 ise arkadaşlar bir yıl sonraki malın ne olmuştur? 120 lira olmuştur. Enflasyonun %40 olduğu bir ülkede şöyle düşün. Şimdi senin maaşın, bir maaşın var arkadaşlar. Bir de neyin var senin? Ürünün var. Şimdi sen diyelim ki 100 lira maaş alıyorsun, 100x. Ürünün fiyatı nedir? Aldığını hemen olduğu gibi harcıyorsun. Aldın malını hemen harcadın. Şimdi enflasyon %40 olduğu bir ülkede diyor değil mi? %40 ise arkadaşlar ürünün fiyatı bir yıl sonra %40 artar. Yani burası kaç olacaktır? 140x. Bu bizim için nedir arkadaşlar? Bir yıl sonra. Bana diyor ki memur maaşına ilk 6 ayda %15 zam yapılıyor. Memurun alım gücünün değişmemesi için ikinci 6 ayda. Şöyle diyeceğim bak. Birinci 6 ay Bir de burada ne var arkadaşlar? İkinci 6 ay mı var? Birinci 6 ayda %15 zam yapmışsan arkadaşlar burası kaç olacaktır? 115x mi olacaktır? Memurun alım gücü değişmemesi için, yani bir yıl sonra yine ne yapacak? 140x'lik bir mal mı alacak? O zaman bunun 140x mi olması lazım? Yani ikinci 6 aydan ne kadar fiyat arttıracak? 25x artış mı olacak? Şunu karıştırmıyoruz. Burada 25x artış olması bunun %25 arttığı anlamına gelir mi? Gelmez. O zaman biz neyi bulacağız arkadaşlar? Şuradaki bakın. Çok iyi dinliyoruz. Buradakinin arkadaşlar %25 zamlı fiyatını bulacağız. Diyeceğiz ki 115 x çarpı a bölü 100 eşittir 25x olsun. Tekrar söylüyorum. 115'in yüzde kaçını alırsam arkadaşlar 25x olur. Buradan da işlemlerimizi yaparsak karşılıklı x'ler birbirini götürsün. 115'i 5'e bölersek 23 kalacak. 5'e bölersek arkadaşlar 20 kalacak. İçler dışlar çarpımı yaparsak a eşittir 500 bölü 3 gibi bir rakam çıkacak. Yani ben buna 500 bölü 3 zam yaparsam bu da kaça denk gelmiş olacak? 500 bölü 3 bir hata yapmak değil mi? 50, 500 bölü 23 pardon, çok özür diliyorum. 500 bölü 23'lük, çünkü burada 23 vardı. 500 bölü 23'lük bir zam yaparsak arkadaşlar maliyetine gelmiş olacak diyoruz. Bu kadar da bir sonraki soruyla arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, geldik arkadaşlar buraya. 8 tanesi 320 TL alınıp 6 tanesi 180 TL'den satılan limondan yüzde kaç zarar edilmiştir? Ha, zararı şimdi istiyor benden. Tamam. Şöyle de o zaman 8 tanesi 8 limon eşittir 320 lira alınıyorsa bu alışı bulalım. Bir tane limon kaça alınacak arkadaşlar? 40 liraya mı alınacak? Satış için de şöyle diyelim. 6 limon 180 liraya satılıyorsa bir tane limon kaça satılacak arkadaşlar? 30 liraya mı? Yüzde kaç zarar edilmiş? Şöyle diyorsun bak. 40 liraya aldığım bir maldan 10 lira zarar mı var? 10 TL zarar. Tamam mıyız? Bir sıkıntı yok herhalde. 10 lira zarar ediyorsan şöyle diyeceğiz o zaman. 10 TL zarar, hangisinden zarar ettik? Bundan mı zarar ettik? Yapmamız gereken şu: 40 çarpı A bölü 100 eşittir 10 olması lazım. 10 lira zarar ettiğimiz için. Tamam. Şurada karşılıklı arkadaşlar sıfırlar birbirini götürürse ben bunu 4'e bölersem 25 kalır. A eşittir 25 mi? Demek ki %25 zarar edeceğim.
Bu kadardı. Hadi bir sonraki soruyla arkadaşlar devam edelim. Evet, geldik buraya. Bir süpermarket %20 indirimle verdiği bir malın satış fiyatına %30 zam yapmıştır. Tamam. Ben bunu %20 indirimle veriyorum arkadaşlar. %30 zam yapmışım. En son kar zarar durumu sormuş. Bir önceki soruya benziyor. Yine kapatıp siz çözün arkadaşlar. Yani diğer videodaki soruya benziyor. Kapatıp siz çözmeye çalışın. Daha sonra beraber çözeriz zaten. Maliyetine biz ne diyeceğiz bunun? 100x diyeceğiz değil mi? İndirimli fiyat ve bir de neyi var arkadaşlar? Zamlı fiyatı var. Şimdi indirimli fiyatı nedir bunun? %20 indirim yaptığın için 80x mi? Ben ne yapacağım o zaman? %30 zam mı yapacağım buna? Tamam, %30'u nasıl bulalım? Gel şuradan bulalım hemen. %30 demek %130'unu al demekti. 80 çarpı 130 bölü 100'den bu da eşittir arkadaşlar. 104x mi yapar? Tamam. En son fiyatım 104x mi? Son durumda kar zararı bulalım. 100 liraya aldın bir malı sen. 104x liraya sattın mı? Bu da bizim için nedir? %4 kar anlamına gelecektir. Ha şunu düşünme. Hocam ben %20 indirim yaptım ama %30 zam aldım. %10 olmaz mı fark? Hayır. Sen ne yapıyorsun? Maliyet fiyatları değiştiği için arkadaşlar o maliyet üzerinden alıp bulmaya çalışıyorsun. Bir sonraki sorumla devam ediyoruz. Bu sorular da güzel sorular. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi ve yapmanızı rica edeceğim sizden. Çünkü önemli soru tipleri bunlar. Evet, bir kırtasiyeci aldı bir defterin 3 bölü 5'ini %20 karla, 1 bölü 5'ini %30 karla, kalanını %25 zararla satarsa defterden ne kadar kar elde eder diyeceksin. Şimdi şöyle diyoruz arkadaşlar. Defterin toplam defterden arkadaşlar kazanç, toplam defter maliyeti 100x olsun. Tamam mı? Çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Önemli bir soru çünkü. 3 bölü 5'ini. Birinci durumda arkadaşlar 3 bölü 5'i ne yapar? 3 bölü 5'ini yani 100x'in 3 bölü 5'ini alırsak 100x çarpı 3 bölü 5, 5'e bölersek 60x mi? 60x'in arkadaşlar %20 karla. %20 kar neydi bizim için? 120 bölü 100 müydü? Bu nereden geliyor? Buradan geliyor. Unutmuyorsun. Bunu %20 karla mı satmışsın? Tamam, gerekli sadeleştirme işlemini yaparsak sıfırlar gitti. 72x oldu burası. İkinci duruma geldik arkadaşlar. İkinciyi de şöyle diyoruz. 1 bölü 5'ini 1 bölü 5'i 1 bölü 5'i ne yapacak arkadaşlar? Hemen yapalım. 1 bölü 5'i 100x üzerinden al yine. 100x'in 1 bölü 5'i ne yapar? 20x mi yapar? Buradan da %30 kar elde etmişsin arkadaşlar. 130 bölü 100 mü diyorsun? Eşittir. Yine sıfırlar birbirini götürürse 26x mi kaldı? En son duruma geldik. Üçüncü durumda da arkadaşlar kalanın. Kalan ne? Şöyle yapalım bak bunda. Zaten hepsini bitirdik ya. 60'ını buradan kullandık. 20'sini de buradan. Kalan da 20x mi? Çarpı %25 zarar. Bu da bizim için 75 bölü 100 değil mi? Bak okuduğum rakamları çok iyi dikkatli dinlemeniz lazım. %30 karı 130 bölü 100 diye aldık. %25 zararı 75 bölü 100 diye aldık. Eşittir diyorsun. Yine arkadaşlar buradan 20'ler giderse buradan 5 kaldı. 5'e bölersek 15x 15 mi yaptı? Yani 15x mi çıktı? Geneli toplayalım şimdi buradan. Topladığın zaman ne geldi? 8, 3 elde var. 1, 9, 10, 1 de elde vardı. 113x mi oldu? En son durumda yüzde karını sormuş değil mi? Bak şimdi. Sen bunu 100x'e almıştın zaten. Son durumda ne oldu? 113x kar mı elde ettin? Şöyle diyorsun o zaman. İkisini de şurada birleştirin. %13 kar elde eder. Önemli bir soruydu arkadaşlar. %13 karı biz neye göre bulduk? En son hepsini teker teker fiyatlarını bulduk. Fiyatlandırma yaptıktan sonra işlemimizi bitirdik. Bir sonraki soruyla devam edeceğim arkadaşlar. Bu da ona benziyor. Siz yapmaya çalışın. Yapamazsanız beraber yapalım. Yine arkadaşlar maliyetine biz ne diyeceğiz? 100x diyeceğiz. Maliyet 100x olsun. 3 bölü 10'unu şimdi kaç tane durum var burada? Yine 3 tane durum var değil mi? 1, ikincisi ve üçüncü durum. 3 bölü 10'u hemen yapalım. 3 bölü 10 nedir arkadaşlar? 30x mi? Çarpı %10 kar yaptığın için 100 mü diyeceğim? Bunu birinciye yazdık hemen. Bu da eşittir diyoruz. Sıfırlar birbirini götürdüğü zaman buradan 33x mi kaldı? İkinci duruma geldik. 2 bölü 5'i. 2 bölü 5'i ne yapar arkadaşlar? 2 bölü 5'i de bizim için 40x mi yapacak? 40x'in de %30 zararla yani 70 bölü 100 ile alırsak arkadaşlar biz de bunu şu işlemleri sadeleştirdiğimiz zaman 40x'i %30'lar, evet 28x'e mi satmış olacağız? En son durumda da %20 kar. Şimdi kalan için zaten 70'ini kullandım 40 artı 30'dan. Buradan ne kaldı? 30x mi? Çarpı arkadaşlar. Yüzde kaçtı? %20 kar. O zaman biz buna ne diyeceğiz? 120 bölü 100 mü diyeceğiz? Kalemlerimiz biraz karıştı ama önemli değil. Şu sıfırlar gitti arkadaşlar. Ne kaldı en son durumda da? 36x mi yaptı? Toplayalım şimdi bakın. Toplarsak 1 7 geldi buradan. 14 7 x elde var 1. 5 8 97x mi geldi? Bir daha yapalım. 6 8 1 de elde vardı. 97x. Ha şöyle olacak o zaman. Şimdi sen bunu 100x'e almıştın. 97x'e sattım en son durumda. Bütün kar zararı hesaplayarak. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? %3 zarar etmiştir. Bu kadardı. Var mı anlaşılmayan bir nokta? Umarım yoktur. Bu bölümün son sorusuyla devam edeceğim arkadaşlar. Yine aynı mantıkta bir soru. Genelde öğrenciler bu sorularda takılıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Yine siz çözmeye çalışın ama burada genel ortalamayı sormuş bana. Uzun bir soru olacak. Dikkatle dinlemenizi istiyorum. Dediğim gibi son sorumuz arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Yine bir %30'unu %20 karla, %50'sini %10 zararla, geri kalanını şu kadar kaçla satarsa %12 karı olur diyor. Şimdi bak yine ne diyeceğiz arkadaşlar? Maliyet 100x olsun. Kaç tane durumum var yine burada? 3 tane durumum var değil mi? Birincisi, ikinci durumum ve üçüncü durumum. En son durumda da arkadaşlar hani en son durumu şöyle özetleyeceksin. 100x diye bu. En son durumda %12 kar elde ettiğin için burası 112x mi olması lazım? Yani sen bütün işlemleri yaptıktan sonra sonucun 112x çıkması lazım. Çünkü benden bu sefer sonucu vermiş, aradaki bir işlemi istiyor. Şöyle diyeceğiz o zaman. %30'unu %20 karla. %30'u nedir bizim için? 30x değil mi? 30x arkadaşlar %20 karla hesaplarsak eşittir deriz buradan. Sıfırlar götürürse birbirini 36x mi olur? Bu birincisi. %50'sini %10 zararla. Şöyle diyeceğiz o zaman. 50x çarpı 90 bölü 100 olacaktır. Eşittir diyeceğiz arkadaşlar. %10 zarar dediği için sıfırlar birbirini götürürse 45x mi gelecek buradan da?
Şimdi üçüncüyü de geri kalanını yüzde kaç kar ile satarsa. Geri kalan ne bizim için? 20x mi? Yüzde kaç kar dediği için A bölü yüzde satarsam. Şimdi bakın şöyle düşünün. Bunun x'in toplamı nedir bizim için? 81x mi? 112x olması için buranın arkadaşlar 31x olması lazım değil mi? Tekrar söylüyorum. Hatta farklı bir kalemle yazayım. 31x olmalı diyoruz. Neden? Toplamı 112x çıksın. O zaman arkadaşlar 20x ile A bölü 100'ü çarpmışım. 31x mi olmuş? Bu işlemin sonucunu benden soruyor. İşlemin sonucunu şuraya yapalım bakın. Dediğim gibi önemli bir soruydu. Bunu arkadaşlar 20'ye bölersek buradan 5 geldi. İşler dış, x'ler birbirini götürdü arkadaşlar. A eşittir 155 mi çıktı? Bu tabi 155 olduğu anlamına gelir mi? Hayır. Biz ne yapmıştık? Kar ve zarara göre ekleme yapmıştık arkadaşlar. %55 karla satılması lazımdı. Evet arkadaşlar. Kar zarar problemlerini bitirdik. Umarım verimli olmuştur. Benden sonra tekrar etmenizi istiyorum. En az 100 soruyla. Beğenmeyi ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin.